Merhabalar. Bugün size Nasdaq E-mini borsası da Cuma günü itibariyle saat 10 haberleri, 10 haber akışıyla birlikte ben nasıl bir işlem yaptım ve açıkçası daha önce fiyat hareketlerinde ne gördüm, bunu izah etmek için bu videoyu size hazırlıyorum. Şöyle söylemek lazım. Haber öncesi açıkçası ben bir işleme çok fazla girme taraftarı değilim. Çalışmaması gibi bir durum söz konusu olamaz. Tabii ki çalışmış durumda şu an görünüyor ama haber sonrasındaki fiyat hareketlerini biraz daha takip edip ona göre bir işlem açmak bana daha mantıklı gelir ve fiyat biraz daha olgun hareket eder. Biraz bu durumu düşündüğüm için saat 10 haberlerini beklemek düşüncesindeydim. Dilerseniz şu anki durumda hani Londra seansında fiyat nasıl bir hareket yaptı? Fiyat borsa açılışıyla birlikte 9.30 açılışıyla birlikte nasıl bir hareket yaptı ve saat 10'dan sonra nasıl bir hareket durumu söz konusu oldu? Onları biraz incelemek, sizinle paylaşmak istiyorum. Dikkat ederseniz burada Falcon Point dedikleri açıkçası discount ve premium ve discount olacak şekilde fiyatın pahalı ve ucuz olduğu noktalara fiyat riayet ederek, dikkat edin, discount bölgesine iner ve yukarı doğru hareketini gerçekleştirir. Genellikle bu bir şekilde, eğer bu şekilde bir fiyat hareket durumu söz konusu olacaksa genellikle retail için short imkanı sunabilecek alanlar oluştururlar. Ve dikkat edin, bu bölgede bir direnç alanı durumu söz konusudur. Bunu gören retail açıkçası bu bölgelerde, bu direnç noktasında short işleme girmiştir ve yüksek ihtimalle buy stop orderları bu swing high'ın üstüne bırakmıştır ya da buralarda bırakmış olabilirlerdi ve dikkat edin, mum burada çarptıktan sonra şu bölgede şu direnç alanına çarptıktan sonra aşağı doğru hızlı bir şekilde hareketini gerçekleştiriyor. Bu retail için açıkçası bulunmaz bir fırsattır ve şu mumu gördükten sonra büyük bir ihtimal hepsi short işleme girmiş olabilir diye düşünüyorum. Ve burada dediğim gibi az önce bahsettiğim direnç noktasının üstünde buy stop orderlarını ve aynı zamanda da şu swing high'ın üzerinde, yani bu yüksek tepenin üzerinde sell stop orderlarını buraya yerleştirmişlerdir. Saat borsa açılmasından önce 8.30 itibariyle <clears throat> fiyat buradaki fair value gap ya da BISI'nin içerisine girip 5 dakikalık BISI'nin içerisine girip yukarı doğru hareketini gerçekleştiriyor ve borsa saat 9.30'da açıldıktan sonra aşağı doğru bir fitil açıp atıp açılmış olan long order'lar varsa ve takipleri yapıldıysa bunların stop loss pozisyonlarını alarak, sell stop order'larını alarak burada Patlatarak yukarı doğru hareketini gerçekleştiriyor. Burada smart money, yani akıllı para, bir long işleme girme durumu söz konusudur. Dikkat edin, saat 9.30 itibariyle yüksek bir şekilde, bir hızlı bir şekilde bir hacimli bir mumla burada retail tarafından açılmış olan şu bölgede ve bu bölgede açılmış olan retail tarafından short order'ları kapatmalarına belki izin vermeyerek hızlı bir şekilde mum yukarı doğru hareketini gerçekleştiriyor. Ve ellerindeki <clears throat> açmış oldukları stop order'ları şuradan satın alarak, ucuz bir şekilde satın alarak, belki buralarda da aynı şekilde satın almış olabilirler. Burada el değiştirerek burada onları pahalı bir şekilde satma imkanını yakalamış durumdalar. Saat 9.30 itibariyle market açıldıktan sonra yukarı doğru hareket gerçekleştirir. Aynı zamanda bu bölgede 15 Nisan'a ait en yüksek tepe vardır. Ve açıkçası buradan long işleme giren smart money, akıllı para, bu bölgenin kırılma ihtimalini göz önünde bulunarak pozisyonlarını eklemeler yaparak, belki eklemeler yaparak yukarı doğru hareketinin devam edebileceğini umarak bu bölgelerde pozisyonlamalar yapmıştır. Ben açıkçası dediğim gibi saat 9.30 itibariyle güzel bir inducement hareketiyle birlikte, yani bu hareketle birlikte güzel bir order açıkçası mumla birlikte burada iyi bir trade imkanı sağlamıştır. Ben bunu dediğim gibi saat 10 itibariyle olacak haberlerden dolayı, haber akışından dolayı ben girme taraftar değildim. Ve saat 10'dan sonraki haberi açıkçası takip etmek düşüncesindeydim. <clears throat> Evet, bu belki kaçırılmış bir trade olabilir ama markette hiçbir zaman fırsat bitmez ve yeni fırsatlar her zaman oluşur mantalitesiyle sığınarak açıkçası saat 10 haberlerini bekleme kararındaydım. Saat 10 haberleriyle birlikte dikkat edin, fiyat aşağı doğru hareketini gerçekleştiriyor. Ve dikkat edin, burada önemli olan buradaki fair value gap'in içerisine bir fitil atıyor. Ve yüksek ihtimal burada smart money tekrar ve tekrar bir ekleme yaparak ya da buradaki pozisyonlarına yeni pozisyon ekleyerek ya da yeni pozisyon açarak fiyatın buradaki 15 Nisan'daki en yüksek tepeyi kırabileceğini, yüksek ihtimalle kırabileceğini düşünerek buralarda pozisyonlarına ekleme yaparak giriş yapıyorlar. Ancak fiyat saat 10 haberleriyle itibariyle burada açılmış olan akıllı para tarafından açılmış olan long order'lar varsa aynı şekilde burada da aynı şekilde stop loss pozisyonları, sell stop order'ları buralardadır ve buralardadır. Belki bu fitilin altında ya da fitilin biraz daha altında, yarısının altına koyarak işlem yaparlar. Ve fiyat, dikkat edin, aşağı doğru bunların pozisyonlarını elinden alacak şekilde hareketini gerçekleştirir.
Ben ikinci slayta geçiyorum. Şu an burada ben nasıl bir pozisyonlama yaptım? Biraz bundan izah etmek için istiyorum sizlere. Az önce bahsettiğim 9.30 saat itibariyle açılmış olan işlemler, şöyle yapalım. Tamam. Saat 9.30 itibariyle açılmış olan işlem marketin açılmasıyla birlikte şurası açılış saatidir. Aşağı doğru hareketini gerçekleştirir. Bir manipülasyon hareketidir. Az önce bahsettiğim eşit tepeler, bu bölgedeki eşit tepelere doğru hareketini yapar. Yukarı doğru hızlı bir şekilde hareketini yapar. Ki stop loss orderlarını kaldırma ihtimallerinden dolayı market çok hızlı bir şekilde 2-3 dakika içerisinde yukarı doğru hareketini gerçekleştirir. Bu güzel bir imkandı açıkçası trade yapabilmek için ama dediğim gibi saat 10 haberlerini ben beklediğim için şu an için o pozisyona girmedim. Ve dikkat edin, burada fiyat saat 10 itibariyle aşağı doğru hareketini gerçekleştirir. Burada akümülasyon safhası durumu söz konusudur. Aşağı doğru hareketini gerçekleştirdikten sonra az önce bahsettiğim fitil Smart Money'nin açıkçası girmiş olduğu, yeni pozisyonlar eklemiş olduğu yerlerden biri olarak kabul edilebilir. Buradan tekrar burada long işleme girenler tekrar burada ekleme durumu imkanı sağlamıştır market. Yalnız dediğim gibi az önce bahsettiğim 14 Nisan'ın high pozisyonunu kırabilecek şekilde hareketini gerçekleştirmedi. Burada ben açıkçası bekleme taraftarıydım. Tekrar burada işlem almadım. Buna sebep olarak evet, fiyat buradan yukarı doğru gidebilir miydi? Gidebilirdi. Biraz daha izleme düşüncesi. Açıkçası buradaki fair value gap'in içerisine girdikten sonra fiyat aşağı doğru bir kırılım <clears throat> sağladıktan sonra buradaki 15 dakikalık fair value gap'in içerisine girip burada red aldıktan sonra ikinci stage akümülasyon safhasından sonra ben burada short işleme girdim ve az önce bahsettiğim smart money'nin, akıllı paranın girmiş olduğu lokasyonları hedefleyerek aşağıda çıkış işlemlerimi gerçekleştirdim. Ve bu noktalarda çıkış işlemimi bitirdikten sonra fiyat zaten akümülasyon sürecine girdi ve <clears throat> market açıkçası yapması gereken algoritmik yazılım ya da ne şekildeyse yorumlanabilirse tamamlamış oldu ve ondan sonra bütün gün Cuma günü akümülasyon sürecine girdi. Keza haftaya CPI, Consumer Price Index, tüketici fiyat endeksi olduğundan dolayı çok fazla Cuma günü bir hareketi gerçekleştirmedi. Ben bu şekilde bir işlem yaptım ve sizinle bunu paylaşmak istedim. Dediğim gibi yorumlarınız varsa, ekleme yaparsanız ve sorularınız varsa memnuniyetle cevap vermekten Memnun olurum. Dediğim gibi teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler dilerim hepinize. Hoşçakalın.